Toplu sözleşme görüşmelerinin bu süreci nasıl devam edecek, ne zaman sonuçlanacak? İsterseniz buradan biraz başlayalım.
Ağustos'un 20'sine kadar sonuçlanması gerekiyor. Aksi takdirde konu hakem heyetine gidecek. Sendika olarak konunun hakem heyetine gitmesini arzu etmiyoruz. Sendika olarak bizim talebimiz kamu işveren heyeti ile, yani devlet ile, hükümet ile kamu çalışanlarının temsilcisi olan sendikamız arasında bu konunun bir eşitler arası ilişki olaraktan tarafların hür iradeleriyle, pazarlık güçleriyle, Türkiye'nin gerçekleriyle ve yeni gelecek Türkiye vizyonu tasarımının bir parçası olaraktan oturup konuyu bütün boyutlarıyla analiz ettiğimiz bir çerçeve içerisinde toplu sözleşmeyi imzalamak istiyoruz.
Evet.
Ama şu bir gerçek ki dün hayal kırıklığına uğradık.
Evet.
2 aydır yoğun bir şekilde hizmet kolları üzerinden yapmış olduğumuz çalışmalar şube düzeyinde, ardından genel merkezlerimiz üzerinde yaptığımız çalışmalar, bunların siyasi iradeye, kamu işveren heyetine transferi ve ardından da makul bir çerçeve bekler iken dün Çalışma Bakanımızın kamu işveren heyeti başkanı sıfatıyla yapmış olduğu açıklamadaki rakamlar hakikaten tüm memurları üzmüş. Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflerinin gerisinde kalan bir teklifle karşı karşıya kaldık. İlk başta sendikamızın şoku da bunun üzerindeydi. Yani bu nasıl olabilir? Yani Merkez Bankası bir rakam açıklıyor. Kamu işveren heyeti sıfatıyla Çalışma Bakanımızın açıkladığı rakam bunun bile gerisinde. Yani bu ciddi bir
Kendisiyle çelişen bir durum ortaya çıktı mı?
tabii ki devlet kurumları arasındaki uyum açısından da sorunlu bir nokta bu. Sorunlu bir nokta.
Evet.
Hemen ardından zaten Genel Başkanımız tekliflerin revize edilmesini istendi. Ama şu dakika itibariyle herhangi bir yeni bir rakam gelmiş değil.
Evet.
Memurlar da merakla, üzgünlükle sürecin bir noktasından sonra da kızgınlıkla süreci takip ediyorlar.